Asıl problem, asıl siz geçin Galatasaray'ı. Asıl stoper problemi Fenerbahçe'de. Diz boyu.
Korkunç.
Hocam oraya geleceğiz herhalde bir.
Diz boyu, diz boyu.
Tabii.
Hocam bir stoperle anlaşmış zaten Fenerbahçe.
Diz boyu. Kim, kim? Bir stoper ne demek bir stoper?
Hocam Diego Carlos, Aston Villa'nın stoperi, anlaşmışlar.
Abi orada da tuhaf bir şey çıktı.
Ne?
Diego Carlos önce haberler çıktı hocam.
Ee,
Diego Carlos'u hoca istemiyor dediler. Brezilyalı bu. Sonra
Mourinho ilk de olumsuz rapor vermiş. Ondan sonra Danso'ya gittiler. Danso olmadı. Sonra Tuta'ya gittiler. Tuta da Frankfurt Tuta'yı satmıyor hocam devre arasında. Tutmayınca da üçüncü opsiyon Diego Carlos.
benim anlamadığım bir şey var kardeşim.
Brezilyalı futbolcu, otuz bir yaşında, on bir milyon euro.
Mesela Aston Villa, mesela Eintracht Frankfurt. Bunlar aşağı yukarı aynı seviye takımlar kendi liglerinde.
Evet. Evet, evet.
Bu adamlar Fenerbahçe'ye direkt on bir oynayabilecek stoperini niye satsın sana?
Hocam sanırım e, Aston Villa'nın direkt on birindeki stoper değil.
Niye satsın?
Orada Ezri Konsa var.
Yancı stoper yani.
E, tabii yani üçüncü stoperleri.
bu, bu yıl bir zaman zaman oynuyor, zaman zaman oynamıyor. Genelde son dönemde özellikle yedek kalmaya başladı. Düşüşte bir stoper hocam. Hani böyle hani
E zaten Mourinho da istemiyordu.
kariyerinin prime döneminde değil. O da, o da hani o düşüş sebebiyle de
Şimdi ne kadar kaldı? on beş gün kaldı. Doğru mu transferin bitmesine?
Hocam üç Şubat dört Şubat'ta bitecek. Yani dediğim gibi Ezri Konsa ve Mings oynuyor stoperlerde Aston Villa'da.
Tamam. Kim?
Mings e, diye bir futbolcu, bir de Ezri Konsa oynuyor hocam.
Tamam.
Yani e, hatta Diego Carlos kadroda bile yok son iki maçtır.
tabii tabii.
O tuta muta mı dediniz Eintracht'a?
Hocam Tuta iyi topçu. Frankfurt'ta iyi topçu.
Nereden biliyorsun?
Bir getirelim Tuta haberini. Hocam e, Beşiktaş maçlarında izledik ya.
Ne nereden biliyorsun? Bir başta nasıl kanaat getirebilirsin ya?
Hocam e, e, siz, e,
Dalga mı geçiyorsun bir stopere ya?
Bilinen de oyuncu ama ya.
siz bir maçta siz bir
He?
Bilinen oyuncu.
Neyin bileni?
hocam hatır
Niye satıyor peki Frankfurt?
Satmadı işte ya hocam.
satmıyor işte.
Hmm.
<laughs>
Fenerbahçe Tuta'nın transferi için Eintracht Frankfurt ile on nokta on artı iki milyon euro bonservis bedelinde anlaşmaya varmıştı. Ancak Alman ekibi talebini on dört milyon euroya çıkardı. Yani satmıyorum diyor. Ee, bence Ali Koç, yani Ali Başkan bu saatten sonra on dördü de verir.
Peki anlamadığım bir şey var, pardon. Eintracht Frankfurt Almanya'da tepeyi zorlayan bir takım. Hani ilk ikiye falan giremez.
Evet.
Üçe de ama ondan sonra bir daha UEFA Avrupa Ligi'nde niye böyle önemli bir stoperini satsın?
Satmıyor hocam işte zaten. Satarsa da tam on beş milyon euroya satıyor hocam.
Ama bir satma anlaşmaya varılmış diyorsun.
on beşe satıyor.
Ha, yerse diyor.
Yerse baba diyor.
Anladım.
Sat, e, şey yapmıyor yani. Hocam galiba Fenerbahçe'de e, Talisca bitti bitecek.
Ne?
E, Talisca.
Abi sorun Fenerbahçe Talisca çıldıracağım bak. Bir şey söyleyeyim size. Ya ben gerizekalıyım. Ya Fenerbahçe transfer yapanlarda kafa yok. Allah aşkına Fenerbahçe'nin şu anda sorunu Talisca falan değil. Al Talisca al. Bir de Maradona'yı çıkartacağım mezardan, onu da koy. Stoperlerin yok kardeşim. Olmuyor bak. Hadi Çağlar Djiku. Üçüncü adamın var mı?
Yok.
Biri sakatlandı, atıldı, cezalı oldu. Ne olacak?
Samet.
He?
Samet var.
Kaldı ki Djiku ve Çağlar da bu yerin optimum oyuncuları değil. Çok mu iyi oynuyorlar?
Hocam yo ben, ben gayet konsantreyim.
Sen niye daldın? Konsantrasyon. He.
Valla Talisca işi bir oyun işi hocam. Yani Fenerbahçe Galatasaray gibi üçlüye doğru dön evriliyor.
Ne demek o?
Orada Mert e, Müldür, Djiku ya da Çağlar'dan bir tanesi ve alınacak başka bir stoper. Ama bence Fenerbahçe'nin bir tane ana stopere ihtiyacı var. Yani alıp Davinson Sanchez. Fener Davinson Sanchez'ini bulmalı. Davinson Sanchez'ini bulduktan sonra sağına ve soluna parçaları yerleştirirsin. Ama Davinson olmadığı zaman üçlüye dönecek.
Bir dakika. Üçlü savunma mı oynatacaksın Fener? Peki, peki üçlü savunma oynadın. Orta beşlideki kanatlarda oynayan oyuncuların kim olacak?
Bir tarafta Osayi'nin var, bir tarafta Kostic'in var.
Kim?
Osayi sağ kanat, sol kanatta Kostic.
Konya'da gördük. Kostic'in arkasına atılan bütün toplar gol oldu.
Tabii. Tehlike oldu.
Ç- Çağlar uzak oynuyor, yapışmıyor.
İşte orada çok
Böyle şey olur mu? Hadi üçlü oynayalım diyerek üçlü oynayamazsın.
zaten o da problem hocam.
Galatasaray da üçlü oynayamaz. Bakın söylüyorum size.
Hocam e, hocanın sezonun başında e, şeyi Tadic'i merkeze çekme projesi vardı. Bunu zaten kendi söylüyordu. Ben merkeze çekmek istiyorum Tadic'i diye. Şimdi oradan da Talisca'yı atmayı planlıyorlar. Hani Tadic kenarlarda oynar oynamaz onu bilmiyorum ama hani yaşlı ama Talisca ile merkezde
Tadic kenarda oynarsa o beşli nasıl gidecek gelecek. Dörtlüyle gidip gelemiyor.
o kenar kenarda oynayamayacak işte ama orada iki tane on numaralı sistem gibi düşünün.
He? Ne? E, kim bile Fred, Amrabat, e Fred ne olacak?
Fred Amrabat, Talisca, Tadic, uçlarında ileri uçta şey En-Nesyri ya da Dzeko'dan bir tanesi.
Evet. Evet. E olmaz, bir fazla oluyor.
Hayır.
Sağdan sol bekte biri kim olacak?
Sağ sol
Yanlış kullandım. Orta beşin sağında solunda kim?
Kostic'le Osayi.
E fazla bir oyuncu fazla çıkıyor, on iki çıktı.
Hayır. Hayır on iki çıkmaz. Bir tane forvet saydım ben. on iki çıkmaz hocam. Edin Dzeko. Evet. Yani şöyle düşünün. üç beş bir gibi.
üç beş bir oldu mu lan on kişi oluyor.
Ya da ya da şöyle düşünelim. üç dört iki bir.
<laughs> Bayılıyorsun değil mi bu işlere?
Tabii yok ama hani bak Tadic, Tadic, Talisca, Fred Amrabat, e, bir stoper, e, üç stoper arkada. Tadic, Talisca, e, Fred Amrabat, Tadic, Talisca, Kostic, Osayi, Edin Dzeko. Tam oldu, on bir oldu hocam. Ha, bizim Okan Koç böyle şey yapmıştı, üç üç altı. <laughs>
Bışar, tam senin istediğin gibi aslında bir stoper var. Milan Skriniar ve Pavlovic.
Kim?
Evet.
O iri yarı yarma.
Oo bak.
Tabii Pavlovic bir getirelim arkadaşlar.
Sırp Sırp.
Sırp.
Sırp hocam, bu çok e, genç.
Çok genç, çok büyük iş yapar hocam.
Fenerbahçe Galatasaray Skriniar'ı alalım.
Slovak mı? Ha, Skriniar Slovak ha.
Hayır, Skriniar değil. Pavlovic. Pavlovic.
Pavlovic de ya Slovak ya Slovenya. Pavlovic de oralı.
Pavlovic'i verelim.
Hayır, Sırp Pavlovic.
Pavlovic Sırp.
Sırp mı?
Ben Sırp biliyorum.
Sırp Sırp. Fenerbahçe Pavlovic transferi için Milan ile görüşmelere başladı.
Sırp, Sırp, Sırp.
Görüşmeler sürüyor. Fabrizio Romano'nun haberi. Sırbistan'da kırk üç milli, yaş yirmi üç, on yedi milyon euro piyasa bedeli, boy bir doksan dört ve sol ayaklı, on dört maç bir gol Bışar. Çok yetenekli bir futbolcu.
Ben bunu seyrettim Avrupa Şampiyonu. İnanılmaz iri.
Evet.
Çok ağır değil. Tamam, çok böyle uçmuyor, kaçmıyor. Oosterwolde tipinde ama daha sert.
Fakir Gvardiol'u.
Ne demek o?
Yani Gvardiol var ya o Manchester City'de. Hocam. City'de sol bek var ya, Hırvat.
Evet.
Tabii.
Sol bek sol stoper.
Aa, o yine, o bir dakika, o Gvardiol yine narin, estetik. Bu tam şey, pehlivan gibi bu.
Tam yani hocam.
Bu pehlivanımsı bir şey bu.
Küçük küçük Skriniar bu ya.
Ense kulak yerinde ama iyi oyuncu.
İyi oyuncu hocam. Sağlam oyuncu. Fenerbahçe'deki
Ama on, on yedi milyon Milan sat, bir dakika. Milan satıyor mu çocuğu?
kiralık hocam. Kiralık olarak.
Bunun bir şansı var. Hani Tadiç madiç böyle bir goy goya gelse hadi gel oğlum.
E zaten öyle. Hani Tadic, Kostic, e, kanka sen de gel.
Ha, bir... Hmm.
Pavlovic, üçümüz Fenerbahçe'yi
Abi
Demişlerdir ki ona, oğlum burada güzel hayat var gel.
şampiyon yapalım.
Bak ben buradayım. Burası güzel. Para da var.
abi gelir gelir ama bak zaten takımda ikililikler var. Çok korkunç bir Balkan mafyası tırnak içinde var Fener takımında.
E çok normal.
Hocam Portekizli.
Ama bir tane daha olmaz.
Kardeşim ben Milan'da oynasam Türk olarak, siz de oynasanız biz orada mafyayı kurarız abi. Buna getto deniyor.
Tabii. Tabii.
E tamam da hocam.
Her ne kadar bir laf vardır, unutmayın. Hemşeri hemşeriyi gurbette düzelmiş diye bir laf vardır. Tamam mı? Bizim şeyimizde. Fakat bu Balkanlarda anormal bir dayanışma var. Nedendir bilmiyorum.
Tutuculuk var hocam.
Bu var.
Tabii. Daha böyle içe doğrular, içe yönelikler yani.
Tabii mesela biz bize üç dört oyuncumuz oynuyorsa birbirlerinin gözünü oyarlar, biliyor musun yurt dışında?
Tabii.
Tabii.
Birbirine bak, hanımlar kavga etmeye başlar, kulisler başlar.
Bu, bu, burada tam tersi hocam.
Tabii.
Bu, burada tam tersi.
Tabii.
Vallahi Pavlovic'i alan büyük fark yaratır hocam. Abi, muhtemeldir ki Fener'e geliyor gibi ya.
Mesela geçen sene Bonucci'yi almıştı Fenerbahçe. Çok anlamsız bir transferdi.
Manasız bir hareketti.
Ama bu sene yani çok daha doğru bir e, yönelim oldu.
Ma- manasız bir hareketti.
Hatta Fenerbahçe tek bir stoper değil Bışar, iki stoper alacakmış.
Zaten bunu hoca başkan söyledi. İki stoper bir sol bek alacağız diye dedi.
Abi iki stoper alacağız dedi. Yani bir tane de yetmiyormuş hocam, iki tane alacaklar.
Tabii. Bir on numara
Sen önce bir al da ikinciye sonra bakalım.
Ya Fenerbahçe bu devre arası ne kadar para harcar sizce? Bence bir galiba bir kırk milyon euro geliyor.
Ben, ben sana ben sana bir şey söyleyeyim mi?
elli gidecek gibi duruyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
kırk elli gelecek gibi duruyor.
Bu geceki Galatasaray beraberliği Fenerbahçe'yi biraz daha fazla para harcatma yoluna sokar. Bişar gibi düşünüyorum.
Yüz yüz. Yüzde yüz hocam.
Galatasaray'ı da sokar ama.
Tabii puan farkını
Galatasaray'ı da sokar. Hadi derler dayı bak takım biraz şey oldu, bir sıkıntı oldu, alalım birini falan derler. Dursun başkanı.
Bazen böyle yapar ya hocam. Fatih Hoca mı yapıyordu? Kim yapıyordu? Böyle takım böyle transfer sezonuna gelince mahsus kötü oyunculara yatıp takımı şey yapıyordu hocam. Puan kaybediyor.
Yapabilir, yapabilir. Futbol adım, futbol adamının cenaze namazı kılınmaz. Başta ben olmak üzere.
Abi mesela Fatih Hoca yapmıyor da me- mesaj veriyor böyle. Bazı hocalar verir böyle.
Evet.
Öyle diyelim hocam.
Evet.
E ve hani bu da biraz öyle bir şey olabilir. Şimdi hani ee, bu maç tabii Okan Hoca bilerek mesaj vermek için bir şeyler yaptı demiyorum. Ama takım mesaj veriyor. Takım transfer mesajı veriyor Galatasaray takımı. Galatasaray takımı diyor ki bana transfer yap.
Bu gitme gitmiyor böyle. Yani Kaan Ayhan olmuyor. Abdülkerim bak ilk kez düşünsene Galatasaray'da Abdülkerim oyundan çıktı. Bu net bir mesaj yani bir yerde. Ha bir Davinson'la oynuyorsun daha iyi mi oynuyorum diyorsun yani.
Ama Abdülkerim'in çıkmasının sebebi çıkmasının sebebi Abdülkerim'in sakatlık falan değilse
Tabii Davinson tek başına durunca daha sağlam duruyor.
Değil.
rakip gelemiyor. Bir tek Abubakar'la gelmeye çalışır. Onu da tutar dedi şey. Ee, Sanchez tutar.
Tam onu yaptı.
Davinson.
Zaten. Yani gerek yok dedi.
Tabii. İk, ikinciye hiç gerek yok.
Evet.
Ben direkt oyunumu kurayım diye yola çıktı.
Aynen.
Fenerbahçe'de olan Joao Felix ismi geçiyormuş. Joao Felix.
Vallahi ben hiç
Joao Felix eşittir. Talisca gibi bir oyuncu. Aynı yerin oyuncusu. Aşağı yukarı.
Aynı yerin, aynı yerin futbolcusu.
yo on numara ama Joao Felix bir türlü tam olmadı ya.
Joao Felix abi.
Fenerbahçe Joao Felix ile ilgileniyor.
Abi çok iyi oyuncu Joao Felix.
Mourinho Portekiz'e futbolu.
Öyle demeyin abi.
Estadio Deportivo'nun haberi hocam. otuz milyon euro forvet arkası.
Ya
Bu sene iyi oynuyor Chelsea'de. on dokuz maç, yedi gol, iki asist.
şimdi bak geçen sene Barça'da çok tutunamadı. Geldi Barça'da,
Nerede?
Barcelona'daydı.
Barcelona'da.
Sonra Chelsea'ye gitti.
Bu, zaten Chelsea'den Barça'ya kiralık etti.
Chelsea'deydi zaten, kiralık gelmişti.
yüz yirmi altı milyon euro bonservis ödendi bu çocuğa. on dokuz yaşındaydı. O gün bugündür hep o bonservisin altında kaldı zaten.
Atletico Madrid mi ödemişti onu?
Atletico Madrid ödedi Benfica'dan.
Değil mi?
Tabi. Benfica'dan ödedi. Ama yani hiçbir zaman o bonservisin üstüne çıkamadı.
Ezildi.
E bunu alıp nereye koyacaksın? on numara oynuyor bu çocuk ya da kenarlarda oynuyor. Ben bunun
Söyleyeyim mi? Bak bir şey diyeyim, bırak Talisca kumar. Bitik mi alemce bu Joao Felix al. Mourinho ile birlikte.
hareketli ama çok doğru söylüyorsunuz.
Kim?
Bu.
Abi bu çok çok maç alır tek başına.
E hocam.
Mesela kimin kime daha uygun bu biliyor musunuz hocam? Ben olsam Galatasaray'ın yerine buraya yazılırım.
O zaman Mertens yerine oynayacak bu.
Şu var. Mertens'in yanına olur, yerine olur. Kenarda Yunus'u atarsın.
Yok abi hem e, Rus zaten kendi, yani bir şey söyleyeyim sana.
Seneye Mertens'i de almana gerek kalmaz.
Hangi takıma gelirse gelsin bu çocuk Türkiye'de çok iş yapar.
Çok hareketli. Yok Galatasaray'ın oyununa çok uygun. Çok hareketli Galatasaray'da. Yani bu da çok, bu çocuk da çok hareketli. Galatasaray'ın oynadığı oyuna çok uygun. O yüzden diyorum hocam.